GüzelAtlarŞehri Kapadokya'nın derinliklerinde, Derinkuyu yeraltı şehrinin ötesinde, Azmaran adı verilen büyülü bir bölgede Şahunigar yaşardı. O, annesi Şahmaran'ın en değerli varlığıydı. Uzun kızıl saçları, bembeyaz yüzü ve ışıldayan gözleriyle görenleri büyülerdi. Ama en önemlisi onun merhametiydi. Tüm canlılarla dost olmak isterdi. Şahmaran, kızını insanlardan uzak tutmak için ona sık sık nasihat ederdi.
İnsanlara güvenme. Onlar bencil, açgözlü ve hainlerdir. Sana dost gibi yaklaşırlar ama sonunda seni yok etmeye çalışırlar.
Şahunigar, annesinin sözlerini anlamazdı. O, insanların içinde iyilik olduğuna inanıyordu. Günlerden bir gün, bozkırların en hızlı süvarisi Alangu, atı Gümüşyele ile vahşi rüzgar gibi esiyordu. Fakat bir gece azgın bir fırtınaya yakalandı ve yolunu kaybederek yerin altına açılan gizli bir geçitten içeri düştü. Şahunigar onu orada buldu. İnsan kılığına girmişti. İnce, uzun bedeni, kızıl saçları ve ışık saçan gözleriyle karşısında duruyordu.
Kim olduğunu biliyorum.
Dedi Şahunigar.
Sen Bozkır'ın en cesur savaşçısı Alangu'sun.
Alangu onun güzelliği karşısında büyülendi.
Peki ya sen? Sen kimsin?
Şahunigar gülümsedi.
Buranın koruyucusuyum. Ama yerin altı dar geliyor bana. Gökleri görmek istiyorum.
Ve o andan sonra ikisi her gün buluştular. Alangu ona Bozkır'ın hikayelerini anlattı. Şahunigar yıldızların sırlarını fısıldadı. Birlikte özgürlüğü hayal ettiler. Ama Şahmaran kızının sık sık ortadan kaybolduğunu fark etti. Bir gün onu takip etti ve bir insanla görüştüğünü gördüğünde içini büyük bir korku kapladı.
Kızım, sana insanlardan uzak durmanı söylemedim mi?
Diye haykırdı. Şahunigar annesine baktı.
Anne, Alangu farklı. O bana zarar vermez.
Şahmaran derin bir nefes aldı.
İyiler vardır ama kötüler de var ve kötülerin eline düştüğünde seni kimse kurtaramaz.
Ama Şahunigar annesini dinlemedi. O gece Alangu'nun kavmine katılmak için yer altından ayrıldı. İlk başta insanlar ona hayranlıkla baktı. Onun bilgisinden, güzelliğinden, dinginliğinden etkilendiler. Fakat zamanla onun sıradan bir insan olmadığını fark ettiler. Gözleri fazla parlaktı, teni fazla beyazdı, hareketleri fazla zarifti.
En büyük tehlike Alangu'nun en yakın arkadaşı Korgan'dan geldi. O, kıskanç ve kötü kalpli biriydi. Bir gece Korgan Şahunigar'ın gerçek kimliğini öğrendi. Onun bir yılan ruhuna sahip olduğunu kavmin ileri gelenlerine fısıldadı.
Bu bir lanetli varlık.
Diye bağırdı.
O bizim aramıza sızmış, bizi kandırıyor. Eğer onu öldürmezsek hepimizi lanetleyecek.
Korku hızla yayıldı. Oysa Şahunigar kimseye zarar vermemişti. Alangu onu korumaya çalıştı.
O masum.
Diye haykırdı ama kimse dinlemedi. Bir gece Şahunigar kaçması için ikna edildi. Alangu ona
Atını al ve kaç.
dedi. Ama bu bir tuzaktı. Kaçmaya çalışırken Korgan ve adamları onun yolunu kestiler. Ellerinde meşaleler, mızraklarla etrafını sardılar.
Şimdi göster bakalım gerçek yüzünü, yılan kızı.
Diye alay etti Korgan. Şahunigar korkuyla insan kılığından çıkıp gerçek formuna döndü. Altı yılan, üstü insan bedeniyle karanlıkta parladı. Kalabalık çığlık attı.
Cadı, lanetli.
Cadı, cadı, lanetli.
Tam o anda Korgan'ın kılıcı havaya kalktı. Ama aniden yer sarsıldı. Şahmaran yer altından fırlayarak yeryüzüne çıktı.
Kızımı bana geri verin.
Diye kükredi. Fakat insanlar korkudan deliye dönmüştü. Korgan kılıcını Şahunigar'ın göğsüne sapladı. Şahunigar'ın gözleri büyüdü. Şahmaran çığlık attı ama yetişemedi. Şahunigar kanlar içinde yere yığılırken son nefesinde fısıldadı.
Anne, keşke seni dinleseydim.
Şahmaran kızının cansız bedenine sarıldı. Gözlerinden yaşlar döküldü. O an gökyüzü karardı. Yeryüzü inledi. Bozkırda fırtına koptu. Şahmaran gözlerini Korgan'a dikti.
Sen kızımı öldürdün. Şimdi onun lanetiyle yok olacaksın.
Bir anda Korgan'ın bedeni bükülmeye, derisi soyulmaya başladı. Çığlıklar içinde, acı içinde kıvrandı. Korgan kızıl bir yılana dönüştü. Alangu olanları izlerken deliliğin eşiğine sürüklendi. Sevdiği kadını koruyamamıştı. Yeryüzüne döndüğünde atına binmedi, savaşa gitmedi. Bir süre sonra onu bozkırda başıboş dolaşan bir meczup olarak gördüler. İnsanlar ondan korktu çünkü geceleri Şahunigar'ın adını sayıklıyor, kimseyle konuşmuyor, yalnızca boşluğa bakıyordu. O gün bugündür Kapadokya'nın en ıssız yerlerinde akşam rüzgarları bir erkeğin delice fısıltılarını taşır ve göletin kenarında geceleri suyun yüzeyinde kızıl saçların dalgalandığını görürler. Ne zaman rüzgar esse gökyüzünde bir annenin acı dolu çığlığı yankılanırdı ve fısıldayan ses insanoğluna son öğüdünü bırakırdı.
Annenin sözünü dinle.